Yaşadığımız dönem zaman aynı zaman. Zamana sövülmez, bunu unutmayın. Ya ne kötü zamanda yaşıyoruz. Bu laf çok kötü bir laftır. Biz kötü bir zamanda yaşamıyoruz. Peygamber aleyhisselam döneminde nasıl doğuyorsa bu güneş yine aynı doğuyor. Nasıl batıyorsa yine aynı batıyor. Zamanda bir problem yok. Problem sende, bende. Ben eskiden olduğu gibi hocalar kadar hoca değilim, takvalı değilim, yarım yamalakım, bir sürü günahım var. Yapmadıklarımı anlatıyorum bu kürsüde. Allah beni affetsin. Sen de eski dinleyiciler gibi değilsin. Eski anneler babalar yok, eski evlatlar yok, eski babaanneler yok, eski patronlar yok. Eskiden patronlar Ramazan'da izin verirdi ya da işi yarıya düşürürdü ama tam para öderdi. Tam para öderdi. Elemanı orucunu tutsun diye. Şimdi bana yüzlerce soru geliyor. Hocam patron diyor namaz kılmama müsaade etmiyor. Ben de diyorum ki Müslüman değil mi? Yok, o Müslüman diyor. Kendi namaz kılıyor diyor. Bana müsaade etmiyor diyor. Patrona bak. Onun kazandığı parada hayır olur mu? Toplumumuz bu hale geldi artık. Her şeyimiz artık gavurca olmuş yani. O yüzden en azından biz kendimize özgü hayatımızda Allah'ı koyalım hayatımıza. Allah'ı çıkarmışız biz hayatımızdan. Para helal mi haram mı düşünmüyoruz. Malımız lazım mı değil mi? Helalden kazanıyor muyuz? Faiz bulaşmış mı? Bunları düşünmüyoruz. Çünkü Allah yok hayatımızda. Çıkartmışız. Allah'ın helalini haramını çıkartmışız. İçki de içebilirim. Çalgılı düğün de yapabilirim. Kadın kız karışık. El aleme nam olsun diye. Allah razı mı değil mi? Önemli değil. Ev alacağım. Faizle kredi çekebilirim. Alırım olsun. Evim olmasın mı hoca? Ömür boyu kredi şeyde mi oturayım? Kirada mı oturayım ben hoca diyor adam. Bana posta koyuyor. Sanki ben vereceğim onun çektiği faizin hesabını. Bana hesap soruyor. Kolay değil mi bunu yapmak kolay ama bunun vereceğin hesabı var. Hesabı var. Yok, hesap yok artık bizim hayatımızda. Nasıl olsa devlet eliyle yasak değil ya. Tamam o zaman yapıştır geç. Kardeşim, yasal olarak yasak değilse de Allah'ın yasakları bozulmadı. Daha burada duruyor bak. Kumar haram, içki haram, faiz haram, zina haram. Her şey haram hala. Değişmedi. Allah'ın kanunu değişmedi. Senin hayatında bunlar geçerli. Sen bunların üstüne basa basa, çiğneye çiğneye, yani bir insan faiz yiyorsa Allah'ın faiz ayetinin üstüne basmış demektir. Kur'an'ı abdestsiz tutmayan biz, Kur'an'ı abdestsiz tutmayan biz değil ki böyle yere koymak. Başımızın bel üstünde tutuyoruz bunu ama faiz yiyen Müslümanlar o ayeti ayaklarının altında çiğniyorlar. Peygambere savaş açıyorlar. Zekatını vermeyen Müslümanlar zekat ayetlerini ayaklarının altında çiğniyorlar, basıyorlar.
Burada biri ayetin üstüne basıyor desek Kur'an'ı yakıyorlar bazen kafirler, öfkeleniyoruz. Sen de aynısını yapıyorsun. Allah'ın kanununu çiğnediğinde bil ki Kur'an'ı ayaklarının altına aldın demektir. İçki içtiğin gün, Ramazan orucunu tutmadığın gün keyfi olarak bil ki Kur'an'ı ayaklarınla çiğnedin demektir. 5 vakit namaz kılmıyorsan bil ki namaz ayetlerini, peygamberin hadisi şeriflerini ayaklarının altında çiğnedin demektir. Bunların yarın hesabı olmayacak mı ahirette? Olacak. Hepimiz tek tek hesap vereceğiz. Önce ben vereceğim. Hoca yukarıdayım ya ben, havalıyım ben. Yukarıda oturuyorum. Bak sen aşağıda durdun. Bunun hesabını soracak Allah benden. Sen yapmadıklarını mı anlatıyordun diye bana da soracak. Ne yapalım? Biz yapmıyoruz ama diyoruz ya Rabbi belki şuradan biri yapar da benim anlattığımdan sebep olur. Ben de bir sevap kazanırım. Bana da bir dua eder. Bu düşünceyle yapıyorum. Allah beni affetsin. Sen de buraya gelip boş boş oturup gidiyorsan bundan sonra bak ben buraya parala gelmiyorum. Hocamı ziyarete geldim. Hayırlı olsuna. Bir de çene çok bende konuşayım diye geldim yani. Allah için geldim buraya. Sen de beni buraya gelip dinleyip ya ne dedi lan bu adam da deyip çekip gidiyorsan, hayatına geçirmiyorsan bu anlattıklarımı, Allah sana da onun hesabını soracak. Allah bizi sorgusuz sualsiz cennetine alsın.